Şimdi balık dediğin zaman kıymayla karşılaştırmayacaksın, bonfileyle karşılaştıracaksın. Bir kilo bonfile bin beş yüz lira.
Of of of. Karagöz, sargoz.
Bir buçuk yaz.
Onlar sargoz herhalde değil mi? Hmm.
Bir buçuk yaz.
Evet.
Bir buçuk yaz. Bir buçuk yaz.
Yaren İzmir.
Bir buçuk yaz. Bir buçuk yaz.
Demek ki burada bir bağlantılı sıkıntı var. Hmm.
Bir buçuk yaz.
Burada bir problem var arkadaşlar. Biraz
Canlı yayını durdurup kayıt yapsan sonra göndersen daha olmaz mı?
hmm. O, oluyor, öyle de oluyor da.
Bir buçuk yaz.
Sen de hoş geldin Çekirge. İyi misin Ali'cim?
Eve gideceğiz önce ya.
Arkadaşlar burada ışık yansımaları da çok kötü maalesef. Hem üstten hem yandan. Mesela dün gördünüz, dün çok da açık alandaydı. Üstü o bu kadar kapalı değildi. Ee, çok da pırıl pırıldı yayınlar. Ben kendim de izledim dünkü mezatları. Pırıl pırıldı yani. Ben hiç sıkıntı görmedim o yayınlarda. Ama burada biraz e, internette de maalesef sorun var burada.
Abi her gün gelirse bakıyoruz.
Epeyce de varmış balık.
Var var. Oo. Burada balık çok. Burada yanımdaki beyefendi söyledi zaten. Burada kırmızı balık çok olmuyormuş. Daha çok çupra, karagöz, sargoz, melanur. Değil mi? O tür beyaz balıklardan çıkıyor arkadaşlar.
Sana pırıl pırıl balıklar.
Pırıl pırıl.
Arnavutköy'deki ondaymış.
Evet arkadaşlar,
Sen bir çektin.
Ee, burada internette sorun var arkadaşlar. Eşimde de aynı şekilde gidip geliyor yayın. Kötüyse haber edin. Ee, normal video çekeyim. Ee, daha sonra yayınlarım. Ee, fırsat buldum. İlk yarına falan yetiştiririm olmadı. Ya da bugün yetiştirmeye çalışırım. Kötü olacak olursa normal çekelim de boşa gitmesin buradaki mezat yayınımız.
Bir şey var yani.
Demek ki bu taraf canlı yayın için maalesef çok uygun değil.
Satışta ama güzel göreceksin.
Hı?
Bak satışta karşıda olacak.
Hı.
Çok rahat.
Yok yok şey yayın gidip geliyor da onu konuşuyoruz. Yoksa yerimiz iyi.
Şeyi düşürün, kaliteyi düşürün.
Hı. Düşürdüm az önce. Hı.
dört K'dan çıkın.
Aynen öyle yaptım. Yok ya ben, ben şöyle yapıyorum.
Yok, yalnız gitmiş araba burada.
O, o da çekiyor zaten TikTok'tan arkadaşlar. Denizden mezata.
Nusret de yarın sabah gidiyor. Yarın gidecekler.
Ben de koparsa aklınızda olsun veya e, gerçi onda da gidip geldi yayın kaç defa da. Çok ilginç bir şekilde Turkcell burada sıkıntı yarattı. Çok enteresan. Ki merkezi bir yerde aslında. Arkadaşlar o zaman kapatayım, normal çekim yapayım da boşa gitmesin şeyimiz. Kötüyse e, fark etmez yani. Zaten on bir on beşte şeye yetişeceğim. Nedir o? Merkeze yetişeceğim. Orada hiçbir sorun yaşamamıştık. Oradan canlı açarız. E, vakit kaybetmeden olmasın, normal çekime geçeyim. Herkes kötü diyorsa eğer hiç bekletmeyelim.
Bizim orada, bizim orada şey var, alya balıklar oraya gidersin. Hangi sorun yoksa size.
Bizim için sorun değil.
Evet.
Ya da Süleyman, ya da Süleyman götüreceksiniz.
Hasar görmesin.
Allah Allah, çok ilginç.
He.
Oraya doğru götüreceksiniz.
Nereye?
Deli Bahreyn yani arabayla.
Kaç kişi alabilir?
Tabii tabii.
Ya Ertaş, ben, Nusret, sen dördümüz gideriz.
Yok, bir araba benim arabaya sığarsın.
Başka kim var? Dördümüz, bir de siz ikiniz altı kişi.
Beş kişi ise.
Ertaş, Nusret.
Gene yarı yarıya. Yarısı.
Ben
<laughs>
Tabii senle dört oluyorsun arabada.
oradan geleceğim zaten. Ben de oradan. Oradan Heyecan orada.
Beş kişi.
Bir şey götüreceğiz mi oraya?
Yok yok. Orada zaten bir şey getirmiyor.
Hiçbir, hiçbir, hiçbir şey yok. Kesinlikle hiçbir şey yok.
Hmm, evet biraz şey.
Her şey var.
Niye burada Turkcell niye böyle ya? Çok ilginç.
Kapalı çekme. Telekom güzel çekiyor.
Allah Allah, çok ilginç.
Var. Onun bir de şeyi var.
Zenginlerin bulunduğu yerde Turkcell olmaması çok acayip.
Hakikaten ha. Nasıl iş?
Burası varlık ülkesi.
Bak Çiftliköy'de bile pırıl pırıldı yayın.
Evet, hayret. Burada çekmiyor çok.
Dalyan'da nasıl çıkmaz ya?
Benim gittiğim yer.
üç beş kilometre.
Benim, benim götüreceğim yer.
Evet.
Belediyenin şeyi. Şifreli.
Ha. E, a- şey.
Benim ya ayrı. Benim.
Ha, sen de mi götüreceksin?
Evet arkadaşlar, olmazsa öyle yapalım. Hadi kapatayım. Ee, ben de gördüm, yan taraftan bir abimiz gösterdi. Yayın çok iyi değil. Zaten on iki on beşte hatta buradan biraz erken ayrılıp merkezdeki yeri çekebilirim.
Bu hafta
Orada da çok güzel balıklar vardı biliyorsunuz. Orayı kaçırmak istemiyorum.
Latife de çağırdı. Köfte var, getireyim.
Burada beş altı dakikada biter şeyler.
Hmm, doğru.
Yani.
ben de bak akşam ne yapıyorum?
yirmi sekiz dört güzel.
Biz bir akşam hemen oradayız.